Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oynaya girdik. Arkadaşlar ben siz yokken bir tane dünya kurmuştum. Ve hiç hile kullanmadan arkadaşlar bir tane ev yapmıştım. Ve şimdi evimi daha da güzelleştireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizlerle evimizi güzelleştirelim. Evimizi birlikte güzelleştirelim. Bunun için ellerimi kullanacağım. Kendi ellerimle yapacağım. Ki zaten herkes kendi eliyle yapıyor ama hile kullanmadan. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi evimde doğdum. Burası benim evim. Evim şu şekilde. Yani ya görürseniz şu şekilde bir şey. Ama buralar zaten çok pek ormanlık, ağaçlık. Buradaki eşyaları kırıyorum. Buradaki eşyaları kırıyorum. Bu sandıkta da eşyalar var aslında. Bunu da kırıyorum. Envanter doluyor mu? Daha dolmamış. Bunların hepsini maalesef kırıyorum. Niye diye sorun, çünkü yeni bir tane ev yapacağız. Değil mi arkadaşlar? Yeni bir ev yapacağımız için buraya ihtiyacımız yok. Aslında o kadar emek falan vermiştim buraya. Pek de emek değer bir şey değil aslında. Bu meşaleleri de kırıyorum ben. Aydınlık kalmaya gerek yok. Meşaleleri de ben yaptım yani, benim meşale. Bunu da kırarsam bayağı bir karar. Arkadaşlar bir dakika. Ben şunu şuraya bir geri koyabilir miyim? Çok karanlık oldu. Karanlık. Evet. Bir dakika. Karanlık olduğu için daha rahat kırmaya çalışacağım. Ve daha rahat kırmak istiyorum ben. O yüzden bunları kıra döke yapıyorum. Bunları şöyle kırıyorum. Yani bir anlamda benim buraya ihtiyacım yok diyebilirim. Evet, karanlık. Bu yaptığım her şeyi yıkıyorum. Evet, yaptığım yerin yarısını kırdım. En sonunda da burayı kapatacağız. Ya da arkadaşlar buraya gizli bir tünel yaparız, bilmiyorum. Ama orayı kapatalım bence. Evet, ben şu aşağısını kapatacağım. Burayı toprakla kapatacağız yine.
Çünkü bunları yapmaya gerek yok yani. Niye diye sorun. Artık evimizi güzelleştirmenin zamanı. Böyle fakir bir evde kalınmaz yani. Böyle fakir bir evde kalmaktansa güzel bir ev yaparız kendimize. Şunları da kıralım. Küreğim kırılmış benim. Mecbur bununla kıracağım. Burayı da şu burayı da kapatacağım artık. Orası bizim yerimiz değil. Artık oraya başka fakir zombiler falan girer. Hadi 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 hadi. Hadi. İçine düştüm. Bence şimdiden burayı bir kapatalım biz. Zaten bir sürü toprağımız var. Yoksa bu araya düşüp duruyoruz. Burayı kapattım. Hadi eyvallah kanka. Burayı artık kapat. Tamam, şimdi işlemlerimize başlayabiliriz. İlk arkadaşlar biraz odun toplayalım. Hatta bunun için biraz videoyu kırpsak iyi olur. Şu ileride bir yerler var. Şu ileride ağaçlar var. Ama tabii ki de akşam oluyor. Sabah gündüz uyanalım. Gündüz yapalım bu işi. Hadi kanka, hadi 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 hadi. Güneş hızlı batacak. Evet, uyuduk. Sabah oldu. Şu anda odunları kesmeye gidelim hadi. Merhaba. Biraz şunları keselim ya. Evet, kestik. Evet, mesela şu ağaçlardan başlayalım. Aa arkadaşlar, açlığım kalmamış. Durun. Oh, bayağı da yemek var he. Şunları iki dakika pişirek de bari. Açlığım kalmamış ya. Açlığım yok şu an. Ve arkadaşlar yirmi dört tane de kütük topladım bu arada. Hadi hadi çabuk piş, çabuk piş. Çabuk kanka, bak benim açlığım mı daha önemli? Açlığım daha önemli. Şuradan hemen şunu ye. Oh, bayağı doyuyoruz. Karnımızı komple doyurak da. Oh, mis gibi doydum. Tamam, bunları kırabiliriz. Gerek yok. Kankalar hadi kırılın. Evet. Biraz daha ağaç toplayalım. Yani ağaç toplayalım derken keselim.
Evet arkadaşlar, elli tane meşe kütüğü. İnşallah bunlar yeter arkadaşlar. Uğraşmaya değdi yani. İnşallah yeter. Şimdi karşı tarafa tekrardan gidiyoruz. Zaten benim ekstradan burada otuz tane şeyim var. Şimdi şuraya geliyorsunuz. Şunu şöyle açalım. Hadi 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 hadi. Bayağı yapacağım arkadaşlar. Yapabildiğim kadar artık. Ne kadar oldu? Bu yeter mi? Bu bize yeterse sorun yok. Hadi bakalım. Evimizi nereye yapalım? Bizim o tüneli kapattığımız yer nerede? Biz nerede kapatmıştık tüneli? Ana, ileride çöl var. O zaman evi yapmaya başlayalım. Kırıldı. Aa, dur. Arkadaşlar bu ne ya? Bu kırılacak. Taş var mı bende taş? Lan kara taş istiyor. Bizde normal normal taş yok mu lan? Bizden niye kara taş istiyor? Stick de yok. Muhteşemlik ötesi ya. Vakit kaybediyoruz. Arkadaşlar bu iş böyle gitmez. Biz en iyisi arkadaşlar bir evi ben bir yapayım, sonra halledelim biz bu işi. Evin temelini falan bir atayım. Yoksa bu yani bayağı uzun sürer ve dahili depolamam da dolabilir. Hatta depolama tükeniyor bile. Biz en iyisi bir evin temelini falan filan bir yapalım. Sonra ben size son halini gösteririm. Hadi başlayalım. Ya da yakında hızlandırma moduna da başlayacağım ben. Lan evime koyun girdi. Ama arkadaşlar bayağı bir şu an idare eder. Arkadaşlar evi yapmış durumdayız. Odunlar da hatta yetiyor. Eve. Odunlar yetebiliyor. Yeterince topladık. Arkadaşlar evin görünümü şu şekilde. Biraz böyle basit oldu bu ev ama yine de yaptığımıza değer. Yeter ki başımızı sokacak bir ev olsun bu ev. Şimdi arkadaşlar bir de dur bakayım. Bakıyorum. Akşam oluyor arkadaşlar. Biz en iyisi bir kapı yapalım. Kapı olmadan olmaz. Bütün yaratıklar içeri girer sonra. İçeri doluşurlar. Altı tane kapı yaptık. Ne alaka? Tamam güzel ya. Şöyle düzenli bir ev olsun. Bana yeter ya. Bir tane sandık da yapalım bir de. Sandık da gerekir.
Crafting'e gir şurada. İki tane sandık yaptım. Ya şu sandığı farklı bir yere koyayım ya. Şu an arkadaşlar evi biraz yapmış durumdayız. Yani ev yapabildik. Meşaleler falan aydınlattım, bir şeyler yaptım yani yapabildiğimi. Şimdi eşyaları dizeceğiz. Sonra şu canım zemini düzelteceğiz. Ocağı nereye koyalım ki biz? Yok, burası olmaz. Burası uygun değil ocak için. Yani Minecraft'ta zaten yapacağımız şey ev yapmak. Bari ocağı da... Ben bu ocağa niye yer bulamıyorum ki? Ev biraz küçük mü oldu acaba ya? Ya da şöyle sandığın yanına koydum ocağı. Evet, şöyle yaptım. Bende bir de nedense iki tane ocak var. Oo, yatak yatak yatak. Yatak. Kanka bana illa şuradan saati gündüz yaptıracaksın değil mi? Hadi kanka. Eyvallah. Şimdi şu zemini bir düzeltelim. İnşallah şey yeter. Şu anda evi yapmış durumdayız. Bir de bir tane yani taş kürek yapalım. Evin zeminini düzelteceğiz arkadaşlar. Sonra evi düzelttikten sonra bir şeyler yaparız. Şunu alsana. Bunları geri koyayım. Güzel. Aa, burayı yapmayı unuttuk. Bu kapıyı kırmam lazım maalesef. Al şuradan odun. Burayı ilk bir halledelim. Toprağın üstüne kapı koymak bence mantıksız yani. Güzel. Bayağı iki stek, yani bir buçuk stek de şeyimiz oldu, toprağımız. Kanka yanlış yer. Böyle bir yere yani. Lan ben ne yapıyorum?
Yanlış yaptım. Şunları al. Bunları yerleştir. Şöyle şu ortasında yapalım. Ev güzel gidiyor. Şöyle bir bakıyorum. Ev fena olmadı. Bir de arkadaşlar bu biraz böyle iğrenç gözüküyor. Biraz cam yapalım. Cam bulalım. Şimdi bir de arkadaşlar çoğu kalan eşyalarımızı sandığa koyalım. Mesela bunlar ekstra kalanların hepsi. Bunlar, bunlar bayağı şey. Bu yemekleri pişireceğim biraz sonra. Oh, bayağı bir de yemek de var. Vallahi bu videoda çok iyi doyarız. Şunu da koyalım. Şu fidanları ekeyim ben. Ekelim, büyüsünler. Zaten evin yakınlarına ektim hep. Şuraya bir tane ekelim. Bir tane de şöyle şuraya ektim bir tane. Şimdi başka koyulacak eşyalar var mı? Bunları bir şöyle bir koyalım. Ha, dur, buraya böyle koyacağım, bunu böyle. Evet. Ne yapsak ne etsek şimdi? Şimdi gidelim biraz kum toplayalım. Gidelim bir kum toplayalım yani sonuçta. Kum topladıktan sonra da videoyu bitiririz. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel evime gidiyorum şu anda. Biraz daha hızlı gidersek güzel olur. Ne güzel bir yerde yapmışım evimi ya. Vallahi bayağı güzel. Evim biraz basit oldu ama yine de değer. Az sonra da videoyu bitireceğiz. Vay, son camı da yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ev bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.